Şuraya koysana be. Şuraya koysana be. Şuraya koymayayım. Buraya koy.
Evet, Tanem banyo yaptırdı annesi.
Buraya koy. Annem yaptı zaten.
Hı hı.
Efendim anneciğim.
Anne.
Evet.
Ben abi ben oynamıyorum.
Abi sen böyle mi? Oynar şimdi hadi anneciğim.
Anne.
Efendim.
Bir şey gördüm.
Ne gördün?
Yok.
Öyle mi yani?
Ay.
Tamam.
Anne.
Bekle.
Şaka mı yaptın bir insandan?
Evet, çaylarımızı da demleyelim de. Ana. <laughs> Ay, burayı yıkamıştım. Evet, çayımız da demlensin.
Ama anne bir şey. Ama anne bak şimdi.
Pişti o, dökmeden. Dökmeden koy. Ponçik kendine yemek koyacakmış. İlla ben kendim koyacağım dedi.
Dökme.
Evet, aferin benim kızıma. Karnı çok acıkmış.
Ay yanlışlıkla ya.
Ay. Yanlışlıkla döktün değil mi?
Ne?
Açtı ya.
Yanlışlıkla döktün değil mi?
Şimdi bir daha yapıyorum kendime. Anne, pişi olur mu?
Efendim. Isıttık.
Pişirsin.
Isık ama o ısındı.
Elimi dokunayım mı?
Hayır hayır. Şimdi kapağını kapat. Hadi o sana yeterli.
Ama dur ya, hepsini dökeceğim anne.
Hayır anneciğim, o kadar yiyebilirsen bu kadar yiyebilirsin. Tamam.
Yiyeceğim anne ya.
Evet şimdi tamam kapat.
Hepsini yiyeceğim anne.
Hayır anneciğim, yiyemezsin ama.
Yiyelim.
Ama şimdi hadi ağzını kapatalım.
Anne ya, yiyelim anne ya.
Hadi anneciğim, hepsini doldurma ama.
Tamam da.
Tamam, bu da son. Hadi şimdi ağzını kapat pilavın.
Tamam, ilk şuraya koyayım.
Kaşı oradan al ama.
Ne?
Kaşı oradan alalım.
Tamam. Ha şuraya dökeyim mi?
Yavaş düşme.
Şuraya mı?
Evet koy oraya. Aferin benim kızıma.
Anne bir şey diyorum ama. Anne şimdi böyle tutayım mı şurasını?
Tut.
Ama anne sen bir yapsana.
Evet, kulpu yok değil mi?
Ne? Anne kopu yok, sen yap. Kopu yok.
Evet, kulpu yok onun.
Ama kopu yok.
Tamam.
Tamam, şimdi ben kendi yoğurtumu dökeceğim.
Kendine yoğurt mu koyacaksın?
Evet.
Buyur anneciğim.
Yoğurt ama. O yanlış yoğurt gibi. Yoğurt da getir. Anne sen yoğurt mu getirdin? Ha? Anne kaşık. Anne yoğurt mu
Sevcan,
Efendim?
getirdin?
reklamı koydun mu?
Beni çek ya.
Evet, seni çekiyorum.
Ne?
Seni çekiyorum. <laughs>
Çek ben. Misafir. <laughs>
Yakalandınız.
Oo, annene bak, annene bak.
<laughs> Tanem.
Ben çekmem, ben çekmem.
Ne yapıyorsun aşkım? Fırçala bakayım.
Diş fırça bitmiş.
<laughs>
Ben dişlerim kanıyor. Ay bir dakika. Heh. Gel şimdi.
Bak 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 şuna.
Gel.
Çok bilmiş hanım. Bilmiş hanım. <laughs>
Gel.
Anneanne.
Evet.
Yapsana.
Tamam. Beni daha çekme çünkü yüzüm gözüm şiş sabah sabah.
Kolay gelsin Esra Hanım.
Kolaysa başına gelsin. İkimiz bir yapacağız zaten. Her şeyi kahvaltıyı mahvaltıyı ikimiz bir hazırlıyoruz.
Evet. Temizlik de yapacağız ama benim alerjim tuttu ya.
Evet.
Ben çok kötü.
Sen de alerjin tuttu evet ya.
Ama olsun, yaparım.
Ben de benim kanalda şey tarifi vereceğim.
Sıkıntı değil.
Şöyle şöyle hamur yoğurdum.
Evet.
Bunların tarifini vereceğim. Kapattım benimkini şu an. İşte sabah kahvaltısı çok güzel oluyor. Çıtır çıtır ve içinde şu şekilde koyulup yufka gibi açılıp eritilerek içinde eriyor kızarırken çok güzel oluyor. Hemen kızar.
Kaşar uzuyor değil mi? <laughs> Kaşar uzuyor.
Kaşar uzuyor. Kıtır kıtır oluyor. Çok da güzel oluyor. Evet, ben de kapatıyorum.
Ben yapamam.
Şunları da iyice kapatalım yine.
Ne oldu?
Çatal yardımıyla. Sevilcan habire yağ koyalım.
Ben yapamam.
Sevilcan koca tencereye şeyi koydu. Sevilcan koca tencereye koydu şeyi. <laughs> Yumurtaları koydu.
Kızım sen benim iş alanıma girdin. Tamamen iş alanıma girdin.
Ben yapacağım.
Tamamen iş alanıma girdin.
Ben yapacağım.
Oo.
Ben yapacağım.
Dur dur.
Tokan nerede? Saçını toplayalım hadi.
Tamamen benim iş alanıma girdin sen.
Topanı getir hadi. Hadi tokanı getir.
Ben.
Evet. Bir gram kaşarım. Kız aklına şaşarım.
Annem moda girdi.
Birazını Sevilcan yaptı, birazını ben yaptım. Kaşarlı. Kaşarlı bomba.
Biz devam ediyoruz. Sen de mi çekeyim aşkım?
Kaşar bombası.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de saklayacağım buralara.
Yemek mi yapıyorsun?
Hayır, saklayacağım ama bunlara.
Saklayacak mısın?
Hı hı.
Saklayıp ne olacak?
He?
Ne olacak?
Ben saklayacağım, sonra açacağım.
Ne?
Onu açacağım, sonra açacağım.
Sonra açacaksın.
Hı hı.
Tamam.
Bak şurada kapatacağım. Şimdi kapatacağım. Sonra şuraya koyacağım. Bunu ben yedim. Eskiden sonra. Bu balığı da şöyle.
Evet, kahvaltıyı hazırladık, yaptık, ettik, bitti. Sevilcan topladı, şimdi süpürüyoruz. İnsanın kızı olmalı değil mi canlarım? Bir insanın oğlan çocuğu, erkek çocuğu da, kız çocuğu da Allah hepimizin yavrularını bağışlasın. Hepsinin ayrı bir yeri var. Sevilcan bu arada biraz hasta. Hani alerjisi var ya. Sürekli hapşırıyor, alerjisi tuttu. Ve çok rahatsız. Yapma kızım dedim ama dayanamadı bak yine. Burayı bir daha deneyeceğim. Biri yazmış oraya ki şey demiş. Belki demiş içine su kaçmıştır demiş. Dur bakalım. Bir kere daha deneyeceğiz. Olmazsa mecburen cezveyi çamaşır suyunda orada kaynatıp yumurta yapıyordum ya onda. Çamaşır suyunda kaynatıp olmazsa öyle yapacağım. Bir daha deneyeceğim bakalım.
Işık yandı.
Vallahi yandı. Allah onu diyenlerden razı olsun. Vallahi içine su kaçmıştır dedi. Esra Hanım dedi. İçine su kaçmıştır dedi. Kurusun dedi. Ben de kurutmaya koydum. Bak ha oldu.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Şuradan arı görünüyoruz. <laughs>
Gör olsun. Gör, gör, gör.
Evet, oradan arı görünüyor.
Ne olacak?
Ama ben bugün çok kötüyüm.
Sen hapşırıyorsun hep.
Ben bugün çok kötüyüm. Alerjim tuttu benim.
Evet şimdi bak bak aha gördün mü? Ay Allah razı olsun var ya bunu diyenden ya. Az kalsın bunu alıp götürecektim aldığım yere. Demek ki ıslanmış. Bunun altı ıslanmış. Yıkamıştım bunu. Altında da şey var. Demek ki ıslanmış. Bak tutmuyordu. Kuruttum. Çünkü bana kurutmamı tavsiye etti. Bir kişi vardı o benim kanalda. Esra'nın Hayatı kanalında. YouTube kanalında bir kişi vardı. Dedi aha aha bak oldu. Allah razı olsun onda. Ben kepçede yapmıştım. Aha. Ay şükürler olsun. Ay karşınızda denedim işte. Ha, kendi sayfama değil de Ponçik Tanem kanalına atılacak bu. İlk defa çünkü <laughs> denedim ha. O günden bugüne yeni denedim o kepçeden sonra. Çarşamba gününden sonra yeni denedim.
Ayakkabım nerede?
Gidiyorlar çocuklar.
Ayakkabım burada burada.
Gidiyorlar.
Bak şimdi nasıl giyeceğim biliyor musun?
Nasıl?
Böyle. Al giy.
Ha. Ay ama burada var benim.
Evet, biz şimdi evimize geldik. Burada aldığımız eşyalar var. Markete uğradık. Bir iki bir şeyler aldık. Bugün çok kötüyüm. Kendimi çok kötü hissediyorum. Alerjim tuttu yine. Ondan dolayı kendimi çok fazla çekmiyorum. Kusuruma bakmayın. Bu şekilde böyle devam edeceğiz. Bakalım. Haplarımı içeceğim şimdi ben.
Evet, biz kahve yaptık.
Evet.
Kahve içiyoruz. Yorgunluk kahvesi.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bu da var.
Merhaba.
Merhaba. Aç ağzını.
Evet, şimdi tanem köfte yiyor. Ekmek arası köfte istedi. Ekmek arası köfte yiyor. Hadi ye, bu nasıl yiyorsun bakayım az aşkım.
Yok. Bunları göstereyim.
Neyleri göstereceksin aşkım?
Şuralara.
Göster.
Bakın. Babamın neler almış.
Tamam, buraya geç, buradan göster.
Ay ay.
Ay.
Bunlar. Öptüm.
Ver onu bana. Tamam.
Öptü sen öptü.
Tamam. Sen şimdi yemeğini ye hadi. Hadi şimdi yemeğini koy buraya. Tamam. Hadi koy buraya, yemeğini ye hadi kızım. Bakayım nasıl yiyorsun.
Oh. Açma.
Açma.
Ama açmak istiyorum.
Tamam, yemeğini ye ondan sonra.
Anne kameraya.
Efendim. Hep üstün kirlenmiş.
Ama unutmayın.
Benim alerji, tekrar söylüyorum. Benim alerjim tuttuğu için pek fazla kamera karşısına çıkmak istemiyorum. O yüzden bu şekilde veda edeceğim.
Anne.
Kusuruma bakmayın lütfen. Hani yanlış anlamayın, saygısızlık olarak algılamayın.
Ama açmıyorum.
Hadi abone olmayı, hadi diyelim kızım.
Aç. Aldım almayı.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Ben almayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hadi öpücüklerini gönder kızım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.